Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere İstanbul'dan sesleniyoruz. Aslında Karadeniz'e gitmeden de balık yiyebileceğiniz bir yerdeyiz. Kapısından kuyruğu eksilmeyen ya da bizler nerede balık yeriz, güvenilir bir yer var mıdır dediğiniz adresteyiz aslında bizler. Ve yanımızda da işletme sahibimiz Şükrü Bey var. Hoş geldiniz programımıza Şükrü Bey.
Hoş bulduk, merhaba, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Şükrü Bey kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? İşletmemiz ne kadardır var?
Evet, ismim Şükrü, ben on yıldır bu sektördeyim. Ee, Üniversite zamanında bir balıkçıda ekstra olarak çalışıyordum. Daha sonra bu e, benim için bir hobi oldu. E, Zaman geçtikçe e, yani bu, bu işi ben yapabilirim diye e, yola çıktım. Biz iki yıl içinde üç şubeye ulaştık. E, Gerçekten çok güzel bir hizmet veriyoruz. Yani bunu biz e, hobi olarak yapıyoruz. Yani bunu gerçekten severek yapıyoruz. Aile aile boyu yapıyoruz. Yani ailecek yapıyoruz bunu. Palamut bu sene özellikle revaçta. E, o yüzden e, biz palamutu dilim dilim doğrayıp ızgarada pişirmeyi tercih ediyoruz. Genelde misafirlerimize öneriyoruz. E, çok lezzetli oluyor yani. Şu an e, gerçekten e, siz de gördüğünüz gibi iştah açıcı, porsiyonlarımız çok doyurucu, çok büyük. Bu sene de palamut çok bereketli ve e, gerçekten e, yaklaşık bir kilo, bir kilo yüz gram civarı geliyor. E, ızgarada e, yani sunumlarımız çok e, şık oluyor hani genelde. Misafirlerimiz çok beğeniyor bunları. E, hamsi tava e, gördüğünüz gibi. Hamsi zaten o da kış aylarının en büyük omega deposu. E, onu da sizler için e, bugünkü menümüze ekledik. Ee, onun dışında zaten gördüğünüz gibi biz aslında balığı çok farklı şekillerde sunmak istedik. Hani çünkü insanlarımız gerçekten balık kokusunu sevmiyor, kılçık ayıklamasını sevmiyor. Bizler de bunun bunu nasıl insanlara nasıl kılçıksız, nasıl balık kokusu olmadan sunabiliriz diye bazı çalışmalar yaptık ve o çalışmalar çok güzel sonuçlar verdi. On çalışmalarla örneğin biz Karadeniz somonunu soğanla, pişmiş soğanla, özel soya sosuyla marine edip o şekilde servis yapıyoruz. Yani buradaki ana temamız dediğim gibi hani bir porsiyon balık yiyeceğinize dört beş çeşit farklı balıkla doymuş, doymuş oluyorsunuz. O şekilde bir sunum hazırladık sizlerin de gördüğü gibi. Hani biz e, burada yaklaşık altmış çeşit balık sunuyoruz. Bir günde ortalama on on beş çeşidini servis yapabiliyoruz.
Masada da dediğiniz gibi herkesin damak tadını ve e, yaşları düşünerek aslında e, spagetti de çocuklar biraz daha e, makarnacı oldukları için onlara özel de ayrıca bir şey yapmışsınız gerçekten. Teşekkür ediyoruz. Peki ben şuna da e, değinmek istiyorum. Önünüzdeki tabakta mesela bu bir porsiyon diyor porsiyon diye geçiyor sanırım. Gelen kişi tam geldiğinde sadece bir porsiyon olarak mı yiyebilir yoksa sizlerin de önerileri oluyor mu?
Yani biz e, aslında böyle bir porsiyon e, önermiyoruz. E, Çünkü bir porsiyon çok büyük. Yani insanlar biraz daha az yemek isteyebilir, hani diyette olabilir. E, Bunları da göz önünde bulundurunca dedik ki biz balığı parça parça sunalım. Hani insanlarımız bir oturuşta bir tane palamut yemesin. Hani bir dilim palamut yesin, işte Karadeniz somonu yesin, ızgara minekop yesin, levrek külbastı yesin. Hani böyle bir oturuşta beş altı çeşit farklı balıkla doymuş olsun. Biz bunu e, hedefledik. Bizim buradaki e, ana e, konseptimiz zaten bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Peki mezelerimizdeki çeşitlilikler e, müşterilerimizin yani misafirlerimizin isteğine de göre de değişiklik gösterebiliyor mu? E, bizler ne şekilde bir yol ilerliyoruz burada peki?
Yani şöyle e, misafirlerimiz geldiğinde zaten e, biz onlara e, şunu diyoruz ilk başta. Hani e, bizim burada kendimize özel bir konseptimiz var. Burada e, bir porsiyon balık yiyeceğinize diyoruz hani size sizlere farklı çeşitler sunalım. Zaten bir gelen ikincide geldiğinde örneğin e, kalamar damak tadına hitap etmiyorsa işte şefin lokumunu yer, ızgara minekoptan yer. Hani e, müşteri hangisini isterse biz onu servis yapıyoruz. Hani öyle e, fix menü tarzında değil de yediğin kadar öde kısmıyla yani ş- prensibiyle o şekilde hareket ediyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz. Ben aslında e, köşede duran böreğe de değinmek istiyorum kısaca. Çünkü e, balık ve börek nasıl birleşti aslında? Benim en çok merak ettiğim konu bu. Çünkü normal böreklerden biraz farklı. İçeriğimiz nasıl bu e, börekte aslında? Biraz ona da değinmek isterim Şükrü Bey.
Tabii yani şimdi dediğim gibi biz e, insanların hani balık kokusunu sevmediğini bildiğimiz için, kılçığı da sevmediğini bildiğimiz için balığı farklı şekillerde sunmaya karar verdik. Ve e, şu an balık mantısı konusunda da çalışmalarımız var. Onda, ona da değineyim. E, balık böreğini biz e, normal paçanga böreğinden esinlenerek e, yaptık. Ama içine tabii e, kaşar değil de bu sefer biz e, sebze koyduk. İçinde havuç, işte domates, soğan, sarımsak ve balığımız var. Kırlangıç balığından yapıyoruz genelde balık böreğimizi. E, çocuklar da çok seviyor, çok bayılıyor. E, yani o şekilde bir sunum yaptık ve çok başarılı oldu. Gerçekten çok tercih edilen bir ürünümüz.
İnanın bu masadan sonra e, arada dediğiniz balık mantısını da beklemiyor değiliz aslında. Onun hem görünümü hem lezzetini denemek isteriz. Teşekkür ediyoruz. Peki e, sizlerin ben önerisini çok merak ediyorum. Özellikle sizlerin ve şefimizin. TUZDA balığa gelen biri ne yemeden buradan çıkmasın diyoruz.
Yani şu an e, TUZDA Balık'a gelen e, misafirlerimiz muhakkak levrek külbastı yemeden çıkmıyorlar. Hani bu e, bir gerçek zaten. Bir de şefin lokumu. Hani bu şefin lokumu özel bir karışım. İçinde kaşar, patates, kılıç balığı, fener balığı, özel bir köfte harcı gibi yani özel bir harç o. E, çocuklar da çok tercih ediyor, yani çok seviyor. E, yani özellikle şefin lokumu, levrek külbastı, şu başta gördüğünüz fener kavurma. Bu et kavurmadan esinlenerek yaptığımız bir e, mezemiz. Bir de e, minekop ızgara. Yani bu e, dördünü aslında bu masadakilerin hepsi yani özel, özenle seçildi. Bunları yemeden e, misafirlerimizin gitmesini istemiyoruz açıkçası. Muhakkak bu lezzetlerin tadına bakmalarını istiyoruz yani.
Yani gerçekten dediğiniz gibi masada herkesin e, damağına hitap edecek ve e, sizlere çeşitliliği en iyi şekilde sunan bir e, işletmedeyiz aynı zamanda. Sizleri de buraya bekliyoruz demiş olalım. Peki bu masanın çıkabilmesi için aslında bu güzel görüntüyü herkesin tadabilmesi için bir de arka planda hijyenimiz de aslında ne konuda onu da sizlere sormak isterim. Hem mutfak kısmımızda hem mekanımızın yani işletmemizin temizliği hakkında nelere dikkat ediyoruz?
Evet, yani şöyle söyleyeyim, e, bizim burada e, gerçekten kuyruk oluyor. Yani misafirlerimiz e, bizi çok e, bu konularda destekledikleri için hani hiçbir problemimiz yok. E, mis- mutfakta balıklarımız günlük geliyor ve e, her akşam gerçekten bütün her şey yıkanıyor. Sebzelerimiz özel yıkama cihazlarıyla yıkanıyor. E, ondan sonra e, hijyen konusunda e, bütün personel bilgilendirildi. Herkesin hijyen belgesi var. E, onun dışında balığı biz kendimiz seçiyoruz. Yani mesela e, hale gidip hani kendimiz balığı beğenmediğimiz hiçbir balığı almıyoruz. Kendimiz tadına bakmadığımız hiçbir ürünümüzü misafirlerimize sunmuyoruz. E, bu şekilde yani hijyen konusunda hani zaten e, bir restoranın en çok dikkat etmesi gereken birinci öncül hijyen, ikinci öncül tabii lezzet ve hizmet yani.
Evet.
Biz bu e, üç prensibi en ön planda tutuyoruz. Yani bunlar bizim için değiştirilemez maddeler yani.
E,
Başarınız da buradan geliyor aslında sizlerin de diyebiliriz.
evet.
Çünkü gerçekten sizlerin e, tüketmeyeceği bir şeyi gelen misafirlere sunmamanız gerçekten çok önemli bir şey.
Evet, yok kesinlikle hani biz e, gerçekten her gün e, ürünlerimizin tadına bakıyoruz, çıkan ürünlerimizin tadına bakıyoruz. Yeni bir ürün çıkarmaya başlarken e, aile boyu yani herkes tadına bakıyor. Hani acaba bu ürünü çıkaralım mı? Biz beğenmezsek hani o ürün iptal oluyor. E, o
Herkesin damak tadına uyuyor mu bir ön testten geçiyor aslında sizlerin arasında da.
Tabii tabii yani ya, bütün aile testinden geçiyor o şekilde. Yani biz bir aile balıkçıyız, balıkçısıyız. O yüzden hani ins- misafirlerimiz gelince gerçekten burada hani kendini e, bizden biri olarak görüyor hani misafirlerimiz de. Hani çok iç içeyiz. Misafir e, mis- müşterilerimizle çok e, iyi diyaloglar içerisindeyiz. Hani mutlu, çok mutluyuz yani hep birlikte. E, o şekilde yani her şeye çok dikkat ediyoruz.
Gerçekten benim en çok dikkat ettiğim, yani gözüme çarpan şey, e, şeylerden bir tanesi de şu oldu, sizlerin hızı aslında. E, burada da aynı şekilde sirkülasyonun devam ettiğini gözlemlediğimde de hem masalarla göz kontağının kurulması hem de aynı şekilde siparişlerin de en hızlı şekilde onlara ulaştırılması hakkında da gerçekten çok hızlısınız. Bunu nasıl başarıyoruz peki?
Evet. Yani e, s- sabah saat e, dokuzda mutfak mesaisi başlıyor. Biz kendimiz saat sekizde başlıyoruz mesaiye. E, personelle sürekli diyalog içindeyiz. Hani onların müşterilere gerçekten e, hani kendi aileleri gibi e, davranmaları için eğitimler veriyoruz. Onlar da canı gönülden seviyor. Hani herkes işini çok severek yaptığı için a- hani e, hız konusunda da gerçekten misafirlerimiz oturunca beş dakika içinde balıklarımız gelmeye başlıyor ve insanlarımız gerçekten beklemek istemiyor. Hani Hani e, bu e, Türkiye'de olan bir şey yani. Hani bekleyince on dakika geçince artık insanlarımız kalkmak istiyor. O yüzden biz beş dakikada ürünleri getiriyoruz. Misafirlerimiz yirmi dakikada yiyip yaklaşık yarım saat içinde hani bütün olayı bitirmiş oluyoruz yani.
Türk insanında biraz vardır bilirsiniz, aç olduğunda bir gerginliği olur. O yüzden hemen sabırsız bir şekilde her şeyin önüne gelmesini ve hemen tüketip e, aynı şekilde de yoluna devam etmek isterler. Sizler de bu durumu çoğunlukla yaşıyorsunuzdur aslında. Bu Türk insanından kaynaklı da diyebiliriz ama sizlerin gerçekten e, hızı anlamında da ben kendim gözlemlediğim için gönül rahatlığıyla sizlere iletebiliyorum değerli izleyenler. Gerçekten e, sizler buradan en hızlı şekilde yiyip yetişeceğiniz bir yer varsa bile yetişebiliyor oluyorsunuz.
Peki e, sizlere diğer sektördaşlarınızdan aslında ayıran önemli özelliklere değinmek istiyorum. Neden insanlar sizlerin e, işletmesini tercih ediyorlar?
Yani şimdi e, genel balıkçılarda e, örneğin gittiğinizde burada gördüğünüz gibi bir porsiyon balık yiyorlar. Ama bizde öyle bir şey yok. Hani bizde e, misafirlerimiz geldiğinde örneğin çocuk e, palamutu bu şekilde yemiyor ya da hamsiyi o şekilde yemek istemiyor. E, biz bunu kalkıp soslarla, e, özel e, ürünlerle marine ediyoruz. Hani sosluyoruz. E, bunu yaptığımızda insanlar ve kılçığını alıyoruz. Yani bu çok önemli bir nokta. Kılçıksız bir şekilde çok e, özel bir lezzet katarak sunduğumuz için insanlar bizi tercih ediyor ve hızımız da var. Hani bunlar da hepsi birleşince gerçekten bayağı bir etken var yani biz her konuya değiniyoruz. Hani misafirlerimiz e, neyden hoşlanmaz? Hani Evet. nasıl hızlı bir şekilde yiyip kalkabilir? Yani nasıl e, damak tadına hitap edebiliriz? Yani her çocuktan yetişkine kadar herkesin damak tadına hitap edecek şekilde ürünler ortaya koyduğumuz için misafirlerimiz bizi tercih ediyor. Hani özellikle e, dediğim gibi mesela şurada fener kavurma görüyorsunuz. Hı hı. Mesela bu e, insanlar bunu yiyince hiçbir kılçık yok ve et kavurmayla hemen hemen aynı. Hani bunu kalkıp evde e, yapmaları biraz e, imkansız çünkü Evet. ustalarımızın s- özel sırları var. Hani onları da katıyoruz. E, o şekilde e, ve e, bir porsiyon balık gerçekten çok geliyor. Hani e, bazı misafirlerimiz var, hani geldiğinde bir parça ya da iki parçayla doyup kalkabilir hani sadece o parçaların ücretini ödüyor. Hani biz mesela bunu da sunuyoruz insanlarımıza.
Bu gerçekten e, şu anki e, herkesin bütçesine göre olma durumunda da çok önemli bir şey. Sizler çok güzel bir şey sunuyorsunuz aslında ve müşteri memnuniyeti için de kılçığa kadar da temizleme gibi bir işlemden de bahsettiniz. Gerçekten bizler ayrıca teşekkür etmiş olalım sizlere. Bizlerin işlerini masada yemek yerken de kolaylaştırıyor oluyorsunuz. Peki bizler aslında gelecekte nerede görüyoruz kendimizi? Benim için önemli sorulardan bir tanesi de bu. Nasıl bir e, işleyiş ilerleyecek aslında? Küçük de bunlardan hakkında sizlerden bilgi almış olalım.
Evet, yani şu anda e, misafirlerimizden gelen talep doğrultusunda üçüncü şubemizi açtık iki yıl içerisinde. E, hani bunları e, biraz daha işte hangi bölgede eksikler var, hani misafirlerimiz hangi bölgelerde açmamızı istiyor. Biz arada sosyal medyada bu tür anketler yapacağız. E, bunlar doğrultusunda ilerleyen zamanlarda tabii e, şubeleşme amaçlarımız, şubeleşme hedefimiz devam edecektir muhakkak. E, tabii dediğim gibi en önemli önceliğimiz hizmeti bozmadan, kalitemizi, hijyenimizi bozmadan devam edebilmek. E, biz yani bir şubeyi tamamen oturtmayana kadar e, diğer şubeye geçmiyoruz. Hani şu an e, açtığımız üçüncü şube e, tamamen e, her anlamda e, aktif olmadığı sürece Dördüncü şubeyi açmayı düşünmüyoruz. Ama e, talep artınca bir de ekip de önemli. Yani biz mesela ekibi yetiştiriyoruz. E, bu ekibi kurmak da çok e, zaman alıyor. Yani bir şubenin açılması en az e, bir, bir buçuk yılı bulur. Yani diğer şubenin, dördüncü şubenin.
Aslında sizler emin ve sağlam adımlarla bu başarıyı yavaş yavaş merdivenlerine adım adım çıkmış oluyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey bu şekilde ilerlemeniz de. Peki bizler sizlere nasıl ulaşım sağlayabiliriz Şükrü Bey? Diğer e, işletmelerimizin de, yani diğer şubelerimizin de konumlarını alabilir miyiz? Sosyal medya hesabımız nedir? Hem de sizlere ulaşabileceğimiz bir telefon numaramız var mıdır? Kısaca bunları da almış olalım sizlerden. İzleyenlerimiz de sizlerle rahat iletişim kurabilsinler.
Tabii yani bizim e, TUZDA Balık e, Instagram sayfalarımız var. Kozyatağı'nda bir şubemiz var. TUZDA Balık Kozyatağı diye. Bir de e, şu an bulunduğumuz yer e, Maltepe şubemiz. TUZDA Balık Maltepe diye bir sayfamız var Instagram'da. Son olarak açtığımız yer TUZDA Balık Ümraniye. Oradaki şubelerimiz de Instagram'da. Instagram'dan bize e, misafirlerimiz yazdıklarında gerek konum gerek menü hemen iletiliyor. Yani orada telefon numaralarımız e, hepsi mevcut. Yani o şekilde e, bize e, dönüş sağlarlarsa hızlı bir şekilde onlara menü olsun, konum olsun yardımcı oluruz.
Teşekkür ediyoruz Şükrü Bey. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için. Evet efendim, bugün sizlere İstanbul Maltepe'den seslendik ve sizlere herkesin vazgeçilmez damak lezzetlerinden biri olan balığı aslında en iyi şekilde ve çeşitleriyle aktarmak istedik. Sizler de dediğimiz gibi acaba ben İstanbul'da güvenilir bir şekilde nerede balık yerim? Acaba bunun için Karadeniz'e gitmeme gerek var mıdır dediğiniz yerde TUZDA Balık devreye giriyor demiş olalım. Bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.